Benim adım Mustafa Karakaş, 929 doğumlu. Kepenek Mahallesi'nde doğdum. Köroğlu çıkmazında. Ondan sonra da Daracık Mahallesi'ne gittim. Oradan işte yaşadıkça Ahmet Çelebi İlkokulu'na gittim. Orada iki sınıflı yer vardı. İki sınıflı yerde cami, Ahmet Çelebi Camisi, orada biraz gördüm. Ondan sonra da gerisin geri büyük okul Ahmet Çelebi Okulu açıldı. Oraya gittim. Oradan da terahhumlu terahhumsuz diye bir şey doktorlar geldi. Bu dediler burada okuyamaz. Bu Cumhuriyet İlkokulu'na gitmesi lazım. O okul terahhumsuz dediler. Oraya gönderdiler. 5 sınıflıydı. 4'e kadar orada devam ettim. 4'ten sonra nedense bir türlü şey demedim. Hayata atılmayı daima babama anama şey demedim, şefkat okuyamadım. O zaman beni esnaflığa bıraktılar. Esnaflığa bıraktılar. Esnaflıkta da az çok kafam böyle kırık çıkık yapma işlerine şey olduğu için onlarla devam ettim. Baba sanatım kilimciydi. Kilimcilikle meşgul oldum. Orada çırkıkla beraber masura sarardım. İşte ondan öğrendim, onu işledim. Abe eskiden çeteler giyerdi. O arabelerden işlemeyi ondan işlerdim. Onlar satılırdı. Ailemiz olaraktan işte dokumacılarla başlamış. Anamız yardım ederdi. O dokumaları yaptığımızın yardımcısı olurdu. Diker, yapar, hazırlar. Satışa da pederi alakalı olurdu. Biz de dokur imal eder, ondan satış yapardı. Babamızla bir hayli bir müddet böyle geçindik. Babamın adı Mehmet Ali Karakaş. Kilimci. Annemin adı Hatice. İşte ev kadını. Kendi. Üç kardeştik. İki kız bir oğlan. Dört kardeş, iki kız, iki oğlan. Beraberlerine yetiştik, büyüdük işte. Askerlerimize gittik, geldik. Allah razı olsun. Gene babamız mesleği. Okumayı tabii de ben devam ettiremedim. Meslekte devam ettim. Bükümcülük yaptım. Bu halıların çözgüsü var. İçine alıp da halıyı dokuyan çözgü var. Onu bükerdim.
Daracık sokakta bir imalathanem vardı. 100 iğneli büküm makinem vardı. Rahmetli Üzümcü de yaptı. Konukoğlu da yaptı o işleri. Biz de aynı mesleğe devam ettik. Onlardan iplik alıverdim ben. Rahmetli Konukoğlu'nun bana bir vasiyeti var. Bir yerde giderken uçakla beraber gittik. Ya Mustafa, siz zengin olursunuz, biz zengin olamayız. Niye dedimse, ya sizin imalatınız şu kadar. Bizim imalatımız şu pamuk üretmek mağarada. Bunlar öyle üretirler, biz de öyle. İşte ne yazık ki hayat şartları böyle oldu gitti. İmalatı orada yaptık, orada da iflas ettik, çıktık. Fabrikalardan dediğim gibi kötü pamuk alır, cüt yapardık. Onu da halıcılara satardık. Halıcılar bunu ton ton, mesela ben ton ton büyükeç çıkar imalat oraya verdim. Oradan da imalat yapardık. İmalatımız ilk başlayıcımız babamın yanında abe dokurdum. Eski kişilerin giydiği abe dokurdum. Ondan sonra kilim dokudum. Halı kilim dokudum. Ondan sonra işte 3-5 kuruş olduğu gibi bu büküm işini atladım. Ondan sonra bükümü yaptım. Bükümde abimle beraber ortak olduk. Halıcılara çözgü satardık. Onun çözgülerini yani işte. Onu satardık. Ondan öylece hayatımız geçindi, oldu gitti. Ondan sonra da abimden ayrıldım. Bu fabrikacılığa girdim. Fabrikacılıkta da İstanbul'da hayli bir müddet çalıştımsa bir türlü ortağına gene böyle dedim ki öbür ortağı o zaman dedi ki Antep'e gerek. Antep'te yer bulduk. Burada çalıştık. Burada da işte öyle oldu. Bildiğim kadarıyla Ömer Bey vardı. Ömer Bey'den gider pamuk alırdım. O bir. Cemil Bey'in fabrikası vardı. Oradan alırdım. O iki. İlk fabrikayı kim kurdu onun pek farkında Ömer Bey'le Cemil Bey vardı. Evvelki esnaflar birbirine çok inamlıydı. Çek senet yoktu. Rahmetli babam bir gün mal satarken, imalat biz dokuyoruz, satıyor ya, gitmiş o tüccar demiş ki, Kazım Tümer var o zaman da. Ona biz mal yatırırız, o da gelen müşterilere satar. Hanın içindeydi dükkanda, şey demedim. Orada satardı. O demiş ki ya arkadaş Mehmet Ali, senin az çok birkaç kuruşun var. Çocukların da elhamdülillah yerinde çalışıyorlar. Gel demiş buna biraz sana kar verdim. Sana o zaman da senet çıktı. Senet yapayım vereyim demiş.
Babam da 3-5 kuruş kar diye, nefis o zaman da, daha kimse de çok olmadan olur peki demiş. Kalkmış o günde muayyen neyse artık kaç kuruş olmuş. Kağıt yazmış babama bir ay iki ay, o iyi hatırımda değil. Kağıdı vermiş. Gün geldi. Şimdi babamın başına esnaf bütün kalkıyor ki sen faizcisin. Sen faizcisin. Bak tuttun faize. Sen acaba bu yazılan güne çıkıcı mı çıkmayacak mısın? Babamı bundan tenkit ediyorlar hep esnaf. Çarşıya gideriz, ip satılır. Böyle esnafın içine çıktığımız mı? Benim yanıma babama hakaret ederler. Faizci bu adam. Faizci, faizci. Kağıtla mal satıyor. Faizci dediler. Ama sonra hepsi alıştı. Hepsi alıştı, hepsi kağıtla vermeye başladı. Daha çelik soy vardı, özür dilerim. İstanbul'dan, fabrikadan ip getirir, yani dokumaya, onu bize satar. Sattığında da gerisin geri kılıfını alır. Gelen mesela bir şeyin üzümün mahrası olur, şey olur, bir şey olur. Onun kılıfını geri ister. Onu satar. Onlara faizci demediler. Hepsi böyle geçti bizim şeyimiz. Rahmetli babam faizci oldu. Sonradan da böyle aynı her şeyi bildiği gibi alabildiğine böyle gitti. Alışveriş böyle oldu. Herkes alabildiğine aldı, alabildiğine sattı. Hayat böyle geçti işte. Usta çırak ilişkisi haftalarla oturmalıydık. İş öğrenmeliydik. Para yok. Bedava. Gelen bize koyan yanımıza çırağı, eti sizin, kemiği benim. Yeter ki iş öğrensin derlerdi. Her gelen çırak haftalarca senece olur ki yani gitmeden, köyüne şeyine gitmeden bizim yanımızda böyle bedava olaraktan iş öğrendi. Ondan sonra tabii iş öğrendi, kendileri de işe sahibi oldular. Olanlar çok oldu. Şimdi şu günde bile benim imalat yapıp fabrikacı olup çalıştığım halde herkes beni kıplettiği günden şimdi özür dilerim köylü kardeşlerim tarlasını sattı, benden iyi fabrika kurdular. Benim 5 mislim şimdi ün aldılar.
Bir çuval ipliğe mi inanmadığım kişi şimdi müthiş sanayide fabrika sahibi. Sen niye böyle oldun? Böyle oldum. Benim şansım buymuş. İşçilik ucuz. Allah nefsimi ıslah ediyor ilk başta. İşçi geldiği gibi sigortalı etmem. Şunu etmem. Ha şöyle çalışırsan girersin. Ucuz yollu bunu gardiyan. Sonra işçiyi sigortalı edeyim dediğimde işçi der ki usta elime ne geçecek? Bana verdiğin kaç para? Ben sigortayı nasıl ödeyeceğim? Evimi nasıl geçindireceğim? O yüzden burada ucuz olduğu için rekabet çok. Her şey burada işçilik. Haşa herkesin hakkında söylemeyeyim. Belki bütün haklarını veren de var, vermeyen de var. İşçilik ucuz burada. İşçilik ucuz olduğundan fabrikatörler kendine göre hesaplayıp sigortası yok, şey yok. Böyle çalıştırıyor. Bundan da satış yapıyor. Antep'te bundan sanayi ilerledi gitti. Senede bir gün işçiler çalışır, çabalar. Bayram gelir bazı evimizi işçiler davet ederdi babamız. Çünkü emektarımız diyerek. Onda da gene senede bir işçiler çalışır çalışır da bazı ustalar halı vakti yorulunda olan yemek yaptırır. İşçileri kavaklığa çağrılırdı. Kavaklıkta yemek yenir, işte taamlar, oturur, güler, yalar, oynanır. Akşam olur dönülürdü. Yayan gider, yayan gelirdik kavaklığa. Tutluk derik oraya giderdik. Orada dutlar olur zamanı geldiği gibi dut yemeye oraya giderdik. Babamız götürdü. Bağlar vardı, güzel dutlar olurdu. Oraya giderdik sahneye ailece. O tutlukçulara bir bahşiş eretirdik. Onlar da bize yemek, içmek, neyse kısmet olan orada otururduk. İşte Kavaklığa da giderdik. Hatta Kavaklığın üst yanından bir su geçerdi, Antep suyu derdik. Orada bir çocuk su alırken içine gitti derlerdi. Çok güzel okulun yanından, başkarakolun yanından o arka tarlaydı, oradan su geçer. Kane derik Antep'lere, evlere borular vasıtasıyla su giderdi oradan. Şimdi tabii onlar kayboldu. Camlı kahvesi azıcık büyük zenginler içindi. Oyunlar oynanırdı. Maruf kahvesi derdik. Yazın otururduk suyun başında. Orada olurduk. Yazlık sinema vardı, Yıldız Sineması, orada otururduk.
İşte kahveler böyle. Antep'te de mahallemizde de aralıkta kahveler vardı. Orada bazı arkadaşlar çok zamanda özür dilerim bazı yaştan koyunun da kahveye oturacak parası olmaz. Lambanın altında akşam elektriğin altında otururlar. Bizler de yanlarına oturur, büyük nasihatler dinlerdik. Onlar başından geçenleri anlatırdı. Biz de öylece oturduk işte. Böylece çocukluk günlerimiz oldu. Babamız, anamız herkes evinde akşam olduğu kimi derlerdi ki oğlum serçeyle gireceğiz, serçeyle çıkacağız. Gün kötü. Günün birinde sinemaya gittim. Babam beni bir iki üç kere tehdit etti. Gitme bu sinemaya gece. Ben seni kızdan kıymetli bilirim. Sen gidiyorsun ne olacak benim halim? Ben uyuyamıyorum. Gece saat 11.30'da sinemada hali. 11.30'da sen nasıl geç başına geliyorsun? Baba arkadaşlar var. Oğlum arkadaşın arkadaşı olur. Başına bir kaza gelse. Sen kızdan kıymetlisin derdi. Babam bana. Sen kızdan kıymetlisin benim yanımda. Bir günde gittim geldim. Bir dövdü beni ancuzu kadar. Ben sana söz anlatamayayım dedi. Sigara içerdim. Kahveye gider gel arkadaşım. Bunu duymuş. Oğlum ben sigara içmedim. Alkol almadım. Sana da bunu yaptırmam dedi. Baba ben içmeyeyim dedim. Yalan söyledim. Bunun üzerine babam beni takip etmiş. Evimiz havluluydu. Girerken kapımızın önünde su saati vardı. Oraya saklarım, yatağıyla giderim. Denemiş, denemiş beni bir türlü bulamamış. Bir gün uyumamış, gitmiş merdiven başına oturmuş, beni beklemiş. İçeri saklamış. Ben de haberim yok. Ben de getireyim onu saklayayım ya. Gelmiş oradan almış. Suçum meydana çıktı. Benim haberim yok. Yattım. Sabahtan kalktı. Ancak bir kulağımdan çekmesi oldu. Annem dedi ne oluyor çocuğa, ne yapıyor kulağını çek? Babam dedi ben sana sigara içme, şuraya gitme, şunu şu şu şu. Tembihatları verdim. Sen benim yanımda kızdan kıymatlısın demedim mi sana dedi. Bir gün boynumu köküne vurdu. Anca buramdan tuttu beni. Bir iki üç yumruk beni yıktı yere. Annem dedi niye diyeyim çocuk? Bir daha yapmaz. Çocuk kardeşlerim ağlamaya başladı. Baba yapma, baba yapma, bir daha yapmaz. Ne kadar ettilerse bu beni yok dedi, ben bunu kuyuya atacağım. Bunlar anlatılacak değil de ayıp olmasın. Siz söyleyin, siz de ben anlatayım. Yani şimdiki gençler yanımda sigara içiyor kızlar, camiye gideyim, oturuyor birbirine sigara teklif ediyor. Diyeceğim utanayım. Kızım benim başıma böyle geldi. Yapma bunu diyeceğim utanayım. Bana bir şey söylerler diye.
Uzatmayak. Getirdik kuyunun yanına. Kendini belime bağladı. İle seni kuyuya atacağım. Bir vuruyor yumruğu, deli edersin. Bu çocuk korkarsa başımıza ne gelir? Deli edecek. Genç yaşta çocuğu deli desen ne olacak? Annem. Kardeşlerim artık ağlamaktan zor komşular geldi. Ya yapma mapma. Yok dedi. Ben sigara içmedim, rakı içmedim, bilmem ne etmedim. Bunun da başına bu gelmeyecek dedi. Ben bunu içirmem, yaptırmam dedi. Rahmetli. O günden belli. Gün geldi hayat şartları diye size anlatayım. Babam öldü. Annem var. Anneme bakayım. Anneme çok şey diyeyim. Hanım da her hafta pazar günü olduğu gibi kahve içerim. Hanım yanında bir sigara getir. Gizli olaraktan hanım biz evde yalnızdık ya bir sigara getir. Sigarayı meşgulse bırakayım. Böyle sigara içerim. Sigarayı hanım annemin yanında getirdi. Sigaramı yaktı. Kahvemi yaptı. Her pazar içerim ya. Bana hürmeten vazifesini yaptı. Getirdi bana kahvem verdi. Sigaramı vermek istiyor. Götür diyeyim. Ne var diye, ne oldu? Derdin ne? Anlat bana. Bunu her zaman sen içersin her pazar. Bu huyum. Şimdi yapmasam yapma da dersin. Bana hakaret eden. İyisi mi ki ben üzerime vazife olanı yaptım, senin kahveni getirdim. Kahvaltını yaptım, ben senin kahveni getirdim. Ye iç, götür diyeyim, ötü tarafa misafir odasına götür. Kadın şaştı şaştı en son ne var? Ya götür diyeyim sana bu kadar söyleyeyim. Götür diyorum dedi. Güzel. Peki daha gideyim dedi, götürdü. Anca ben arkasından tabii kalktım. Anca dedi ki elinde kahve daha tepside. Niye dedi derdin daha var niye? Ben sana ne yaptım? Ne ettim de? Bana bu hakareti yapıyorsun. Ya dedim annem var. Ben nasıl kahve içerim? Ben korkan gördüm ama senin kadar korkan görmedim. Baban ölmüş, etraf gitmiş, annen kötürüm yatıyor, sen ona bakayım. Annen yanından kahve içmeden mi korktun dedi. Biz büyüğümüze karşı böyle saygılıydık. Ben şimdi küçüğüme, torunuma bir laf söyleyemeyim. Bir şey dedim, sen görgüsüzsün, sen ne gördün diyorlar. Özür dilerim işte hayatta böyle. Kendi sekilirdi. Aşk gülle vardı. Onu oynardık.
İşte başka bir oyunlar pek, evet, saklambacı oynardık, bilmem ne, bazı oyunlar oynardık işte. Vallahi türlü çorba olurdu. Ekseriyet çorba olurdu. Bir de ayıp olmasın maltalaş dedik. Malkıtanın yapılmışı o. Lengeri dedik. Lengeriye gordanemiz. İlkin kaşık yoktu. Tahta kaşık sonra çıktı. Otururduk. Babam yemeli, anam yemeli, ben gelmeli. Ben yemeliyim, anam yemeli, o yemeli. Kaşık yok ki. Ekmeğiyle yerdik, o da elimize bulaşır. Sonra sonra kaşık çıktı. İşte tabak çıktı. Onlarla önümüze ne gelse büyük kaba konur. Ne hastalık denir ne denir. Bir bardaktan hepimiz su içerdik. Yoktu ki. Tas, bardak da değil mi? O zaman da cam da yoktu. İşte tasla su içerdik. Ağzına ne? O da su akan yer nere? Kuyulardan gider su taşırdık. O kuyudan getirdiğimiz suyu evde içerdik. Sonra su Antep'e geldi de öyle suyu bulduk. Ondan da öyle su içtik. Elhamdülillah çok yaramaz bir şey yok. Az çok hepsini anlattım. Gerçi bunlar işte değil de başa gelen hepsi geçti. Hepsi unutuldu. Allah hepsinden gene razı olsun diyek. Ortağım öldü, o gitti. Hanım öldü gitti. Babam öldü gitti. Anam öldü gitti. Şimdi kola kola biz işte biz kaldık. Biz de türlü türlü meşakkatlerde geçinip hayat şartı uğraşık. Hastalığına gelen olursa torunlardan Allah razı olsun. Geliyorlar halamızı hatırımızı soruyorlar. Gene Allah razı olsun. Allah şimdiki gençlere, şimdiki büyüklere Allah yardım eylesin. Acaba bize görülen şefkat onlara görülür mü? Tavsiyem bu. Allah hepsine de yardım eylesin.